Uzun yıllar izlediğim Beşiktaş ilk kez bu kadar hayal kırıklığı yaşattı. Fakat şöyle bir şey gördüm. Geçmiş yönetimlerin, geçmiş başkanların bıraktığı futbolcu enkazlarıyla birlikte kampa gitti. Ve tarihte ilk kez kırk oyuncuyla birlikte bir kamp yapıldı. Bu kampın etkisi oldu mu? Bir de bugün futbolcular saha içinde birbirleriyle adeta küs, ruhunu teslim etmiş, kimi sert tepki gösteriyor, kimi e, bırakmış, kimi de kilo almış. Bir de rakip takımın gençleriyle bizim gençlere baktım. Arada çok büyük büyük fark var. E, gençlerle, e, rakip takımın gençleriyle bizim gençler arasında inanılmaz fark var. Bu da sezon başı çalışma e, sisteminden mi kaynaklanıyor ve kırılma noktası nerede? Evet, fiziksel olarak.
Dün aslında buna cevap vermiştim. Atmosfer gayet iyiydi e, takım içerisinde.
Atmosphere
Oyuncular birbirlerini seviyorlar, birbirlerine konuşuyorlar. Bir küslük durumu söz konusu değil.
like I see them talk in the afternoon, evening, so no problem whatsoever.
Birbirlerine destek oluyorlar sahada her zaman. Ben görüyorum tesiste beraber yemek yiyorlar, şakalaşıyorlar. O anlamda hiçbir sıkıntı yok.
Good, good atmosphere and they back To have a big squad was important because we traveled,
E, fazla oyuncu götürmek dün yine bahsetmiştim. E, bence önemli fazla oyuncumuzun olması. Seyahat ettik, kampa gittik. E, dün bahsettiğim gibi kırk beş kırk beş doksan dakikalık bir oyun anlayışı yapmıştık kamptaki hazırlık maçlarında oynatacağımız oyuncularla ilgili.
we had to leave. Five minutes.
E, ama bugünkü maçta seviyesi yüksek olan bir takıma karşı oynadık.
Of course, this game today was uh, different level.
İyi bir takıma karşı oynadık. O tabii ki belirleyici bir faktör oldu.
Shakhtar is a very good team.
E, bahsettiğiniz genç oyuncularla ilgili de çok uzun süredir, uzun yıllardan beri Shakhtar Donetsk Brezilya'dan çok fazla büyük yetenek getiriyor.
Is a very good team, and they have they been bringing players from Brazil uh, for many, many, many years, and they are very good.
kırk, elli, altmış milyon euro civarındaki e, yetenekler getiriyor.
They find the big talents. They are worth forty million dollars.
İyi de bir hocaları var, iyi de bir takım Shakhtar Donetsk.
They are good. They are a good team, and they have a good coach.
O anlamda da e, bir dahaki maç evet zor olacak rövanş maçı bizim için.
They have very good players. So difficult next game, but we go there with hope and belief.
Kolay değil ama umudumuz ve inancımız var önümüzdeki maç için. E, ilk golü atmamız gerektiğini biliyorum.
We need the first goal, and this is uh, we need to make an analysis, of course.
İlk golü atmak zorundayız. Analizimizi iyi yapacağız. E, Shakhtar Donetsk'i iyi analiz edeceğiz.
What can we do better?
Şunu söyleyebilirim.
I know that we defended today was not good, and this has nothing to do with the pre-camp This has
E, defansımız çok kötüydü bugün. Kötü defans yaptık. E, basit goller yedik aslında. E, ama bunun hazırlık, yani sezon öncesi kampıyla bir alakası yok bugünkü e, defanstaki hataların.
the level of the opponent, but also some lack of concentration
E, önemli anlarda, e, maçın kırılma anlarında belki konsantrasyon eksikliği yaşadık ve rakibimizin seviyesi de e, yüksek bir seviyede futbol oynadı.
important goal. It was very disappointing, of course, to concede the last goal. We had momentum uh, after Joao scored.
E, ama son gol için ben e, hayal kırıklığı diyebilirim.
The game stops for four or five minutes and then
E, şimdi e, niye bilmiyorum, maç bir durdu.
another one
E, uzatmada az önce bahsettiğim gibi orada dört beş dakika tam bu ivmeyi yakalarken üç ikiden sonra ikinci golde bulmuştuk.
uh,
Aslında bir anlamda maça son beş dakikada bir şey yapabilirdik, olmadı.
also.
Şöyle de söyleyebilirim, yediğimiz son gol yani suratımıza atılmış bir yumruk gibiydi. Son anda bir patlama yaşadık gibi diyebilirim kötü anlamda. Ama evet, dört gol hepsi de bu anlamda bizim için bir suratımıza yumruk diyebilirim. Kötü savunma yaptık bugün. Zayıf savunma yaptık.
Belki de hocanın dönemindeki en etkisiz Beşiktaş takımını izledik bugün sahada. Ee, iki sorum olacak aslında.
Sol kanatta, sol kenar çizgide Gedson tercihinin bir hata olduğunu düşünüyor mu hoca? Bir de Beşiktaş rakipten topu geri kazanmakta biraz zorlanıyor gibi. Üçüncü golde rakip e, yaklaşık üç dakika boyunca pas yaptı ve sonrasında golü buldu. Bu oyuncu profilleriyle alakalı bir durum mu yoksa e, takım savunmasına mı bağlamak lazım? Nasıl değerlendirir hoca? Teşekkür ederim.
Bir soruda iki üç soru olabiliyor bazen. Bu sefer çok uzun cevap vermedim. Ee, evet,
Gedson orta sahada daha iyiydi. Gedson'u daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
e, bizimle yalnızca iki gün antrenman yaptı Gedson. Ee, biraz uzakta kaldı antrenman anlamında takıma ama onu bu şekilde e, hazır et, hazır tutmaya çalıştık. Hazır hale getirmeye çalıştık. Oynattık. Evet, orta sahada Demir Ege ve Orkun e, tercihinden tercihini kullandım orada. E, Gedson'u da rakibimizin kenarları e, sağ beki, e, rakibimizin sağ beki ve sağ açığı iyi etkili olduğu için oraya koyup bir anlamda daha iyi, daha dinamik bir savunma yapmayı düşündük. Aslında böyleydi.
It was you could do, you couldn't press, we couldn't press, we couldn't get our flanks.
E, aslında şu da var ama Gedson da e, orta sahaya geçince daha iyiydi. Bunu da söyleyebilirim, kabul edebilirim.
They passed, passed, switch, switch, running behind, and they don't move our feet.
Üçüncü gol geliyorum dedi. Evet, üçüncü golde e, iyi hareket etmedik, hızlı değildik. Rakibimiz pas yaptı, topu döndürdü, tekrar attı, tekrar döndürdü.
Bad defense.
Biz bir anlamda izledik, gerekli kaymaları yapmadık.
In the box, move our feet, help
Doğru hareketlenmeyi sağlamadık ve rakibimiz çok hızlı bir şekilde topun yönünü değiştirdi.
Kartal. Didn't help the roaming the So
Çok kötü savunma yaptık. Çok zayıf bir savunmaydı e, üçüncü golde ve Kartal'ı da orada birebir yalnız bıraktık rakiple.
disappointing result, very bad uh, result.
E, evet, kötü bir sonuç. E, evet, dört iki kaybetmek kendi sahamızda.
But it's not the best performance.
Ama e, ben en kötü performansımız diyemem buna.
We played bad worse bad players.
Daha kötü performanslarda sergilediğimiz maçlar oldu. Burada biraz belirleyici olan rakibimizin çok iyi olmasıydı.
So next game we will score and and.
Çok iyi bir rakibe karşı oynadık. Evet, e, umuyorum e, önümüzdeki maçta e, ilk golü atacağız ve daha farklı bir e, görüntü sergileyeceğiz.
When we talk about performance,
Performanstan bahsederken aslında e, şunu da söyleyebilirim. Çok kolay goller yedik. Evet, bu da performansın bir parçası, kolay gol, goller yemek ama e, iyi şanslar yakaladık.
easy of course, scoring. We have chances to
İvmeyi de yakalamıştık maç boyunca. İvmeyi yakaladık, momentum yakaladığımız anlar olmuştu.
then
Rakibimiz kadar, rakibimizden daha fazla goller atabilirdik.
just as many big chances as
E, olmadı ama daha iyi savunma yapmak zorundayız. Bunu biliyoruz. Daha iyi savunmalıyız. E, futbolda zaten baktığınız zaman e, fırsatları değerlendirebilen ve değerlendiremeyen takımların arasındaki farkı gösteren bir oyundur.
most of the time.